Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Roblox oynayacağız. Her gün Roblox oynuyoruz. Yanımda kuzenim var. Şimdi kuzenim seçiyor oyun. Bırakıyor mu? Söyle. Tamam dedi.
Adamı da ben yapmak istiyorum.
O da karakter yapmak istiyormuş. Girelim oyuna. Ben tutayım, sen karakter ol. Kuzenimin adı da Mehmet. Mehmet yazayım. Neyse karakterim dur. Bekle Mehmet, bekle, tamam.
Ben karakteri erkek yapacağım.
Tamam yapacaksın da bekle. Dur şimdi. Bir tane
Çok çok güzel olacak.
çok güzel olacak diyor. Bakalım güzel olacak mı?
Ben seçeyim.
Durun. Dur Mehmet. İlk önce karakteri kötü yapıyoruz. Sonra da yapmaya başlıyoruz. Buradan bu olacak. Kaslı yapıyorsun, hep bu olacak. Bunu ben seçtim.
Evet.
Şimdi hangi rengini üste giymek istiyor musun?
Bunu seçeceğim.
Tamam. Dur buraya bir şey yazalım. Sonra
Örümcek adam. Örümcek adam yaz.
Nerede şimdi?
Örümcek adam.
Örüm.
Örümcek adam. Pukadakan.
Ya. Yaramaz. Şunu şimdi. Oh, bunu seçelim şimdi. Altlara da örümcek adam yazalım. Ay ördek yazdım. Örümcek adam. Dur ben seçeceğim. Dur. Şu mu? Evet, çok güzel oldu.
Evet bu.
Dur buraya da örümcek adam yazayım.
Yüzünü de örümcek adam.
Tamam, örümcek adam.
Örümcek adam.
Dur ben seçeyim. Şu mu?
Hı.
Bu mu? Ay bu kötü. Bu daha iyi.
Vursun. Elini bitirmedik.
Dur. Eli bir şey olmaz. Hangisi olsun bunlar? Tamam.
Nasıl oluyor?
Dur göstereyim.
Hayır olmasın.
Dur yürümesini de göstereyim. Bu nasıl?
Güzel.
Tamam bunu yapalım o zaman. Bekle ben yapıyorum.
Yürüme, o yürüme mi?
Evet. Güzel mi bu yürüme?
Evet. Televizyon.
Televizyon ne? Ne?
Ama
Televizyon değil onun adı. Kameraman. Şimdi ev seç.
Hangisi? En altta bir kırmızı ev var. Onu da seçebilirsin. Bak şurada.
Bu.
Tamam.
O ev yeni mi geldi?
Evet, o ev yeni geldi. Onun tabletini annesi kırmış değil mi? Tamam oyna. Dur. Burada gizli yer var. Onu açıklayayım. Şuraya bas.
Biliyorum.
Tamam. Şimdi ona telefonu veriyorum. Al bakalım. Dur, adını da örümcek adam yazalım.
Teşekkürler.
Örüm. Ay, ar. Örüm. Tamam, örümcek adam.
Gel.
Al. Gizli yer çok güzel.
Teşekkürler.
Şunu. Neyse. Olsun. Durun, kardeşim vardı öyle. Açın açın diye bekliyor. Bir verebilir misin? Videoyu 5 dakika.
Sen olacak.
Beni vurma, zaten gerçek hayat. Bu yalan. Bak burada ne var? Burada daha güzelleri var. Bu pembe kız mısın sen?
Bunu şey. He. Bunun pembe bu güzel.
Dur, videoyu 5 dakika durduracağım Mehmet. Dur. Arkadaşlar kuzenim bunu yaz dedi. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yaz dedi. Ben de yazdım.
Abone olun.
Hadi.
Abone olmazsanız ağlarım.
<laughs> Öyle diyor kuzenim. Lütfen abone olun yoksa ağlar. Bir yeri gezmek ister misin?
İsterim.
Tamam, evden çık o zaman. Dur, şuna bas.
Çıkacağım. Tamam.
Allah Allah. Dur.
Ben bahsedeyim.
Yapayım. Ben. <laughs> Bebe arkadaşlar. Bebe, inanmayın. <laughs> Al şimdi. Bebe misin oğlum?
Ben araba istiyorum.
Abi, dur, kapıdan çık.
Garajı açacağım. Ben
Garajı nasıl açacaksın sen? Şuna bas.
açacağım. İşte. Buradan çıkmak istiyorum.
<laughs> Sesli bağır. Sesin çıkmıyor hem.
Ha, merhaba. Ben arabayla uçacağım.
Dur bey. Konumda ortaya çıkmıyor. Evde çıkmıyor eve. Ha, dur ben araba seçeyim güzel bir araba. Durun arkadaşlar, kardeşim de geldi, ağlamaya başladı.
Esma oda.
Hayır, Adı Leyla. Benimki Esma. Kuzeniminki de şey. Ya Mehmet.
Mehmet.
Tamam.
Mehmet.
Tamam.
Korktum.
Nereye götürmek istiyor?
Biz gitmiştik o eve.
Nereye götüreyim? O eve gitmeyeceğiz şimdi. Sana aşık olan kişilerin yanına gidelim.
Ben kendim.
Durun durun. Dondurma. Dur seni.
Dondurma. Dondurma.
Tam dondurma al.
Ben kendim ben seçeceğim.
Al.
Ben.
İstediğini al buradan.
Amin aman aman.
Tamam ye. Hadi ye çabuk. Dur ya, bir şey yapacağım. Bir versene. Sen bunu. Dur, bunu durduracağım, bir şey yapacağım.
Doydum be.
Tamam. Dur. Şimdi. Buna böyle gideceğiz. Böyle şey vardı ya. Unuttum, neyse. Dur ben seni gizli çok güzel bir yere götüreceğim kuzenimi.
Ben kendim gitmez ki. Ha doktor.
Hayır, çok gizli yer.
Çok gizli mi?
Evet.
Yok.
Neyse. Kardeşim de var, konuşuyor. Şimdi uçmak ister misin?
İstelim, arabayla istelim.
Tamam. Hayır, arabayla uçamıyor. Neyse, başka bir şeyle uçarız. Arkadaşlar ona bakmayın. <laughs> Yüzüne yapma. Videoyu silerim bak. Tamam mı? Aa, bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Tamam, sus.
Tamam.
Bak arkadaşlar, buna basınca koşabiliyoruz.
Evet.
O da yeni öğreniyor arkadaşlar. Ona inanmayın.
Da da.
Çok yoruldum. Buraya çıkalım. Bak buraya geldik. Uçabiliyoruz.
Bu yalan söylüyor. Ben biliyorum.
Buraya bakma, düşersin. Şunun üstünde durursan ki yeminim sana 100 TL vereceğim.
Evet, bu kadar.
Sana 100 TL vereceğim.
1 milyon TL ben.
Ama başka bir gün, tamam mı?
Tamam.
Şimdi benim param yok, sonra veririm.
Kan. Selamun aleyküm.
<laughs> Dur seni başka gizli yere göstereceğim. Bunun yüzünü göstereyim mi arkadaşlar? Dur göstereyim. Durun. Lan niye görünmüyor? İşte bak. Bunun yüzü.
Ama
<laughs> Ne? Ay!
Minem.
Ben buradayım. Bu da kardeşimin yüzü. Kendini güzel sanıyor.
İçi
Ben daha güzelim arkadaşlar.
o bok gibi gözüküyor.
Dur şunu kapat.
Değil mi?
Ben mi?
Yok bu. <laughs>
Kardeşime bok gibi gözüküyordu. Neyse söyleme Leyla. Leyla yapma.
Şaka yaptı.
Yapma Leyla.
Şaka yaptı.
Evet Leyla şaka yaptı.
Abi özür dilerim. Şaka yaptım abi.
Kuzenimle Roblox oynuyorum hep. Ama tableti kırılmış, annesi bilerek camdan atmış. Ya susun bir. Allah Allah.
Sen sus be.
Yapma Leyloş. Yapma, o da küçük küçük.
Laylo bok.
Değil mi? Leyla kızma ona, tamam yanlışlıkla diyor.
Siyahım.
Şimdi gidiyoruz ki.
Ben kendim.
Tamam sus sus. Anladık, kendin gideceksin. Allah Allah.
Bu benim dediğimi yapıyor. Bu kulağımı.
Arkadaşlar siz ona bakmayın, o bebe gibi yürüyor.
Şaka yapıyorum. Yalandan ağlıyorum.
Evet yalandan ağlıyor.
Canım ağlama istiyor.
Ağlarsan ben de seni ağlatırım. Durun.
Bana ne?
Ya Leyla susun ya be. Susun. Vallahi videoyu sileyim mi? Sileyim. Silerim yoksa.
Böyle ses mi olur?
Hadi kapıyı aç. Kaç. Mal ya, mal bu kız. Mal.
Bu
Zozotte. Zozotte diye isim olmaz.
kızın beyni yok.
Evet. Ya kuzen yapma şunu. Kuzenim varken ben. Durun buraya da kuzenim varken ben.
<laughs>
Kuzenim varken ben.
Arkadaşlar
Mişa şu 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 şu.
ben burada arkadaşlar ben
Makeup. Makeup.
bokunu ye, bokunu ye.
<laughs> Ya bağırmayın.
Mama.
Öldüm ben artık.
Ölmedim. Lan.
Arkadaşlar mal kuzenim burada diyor.
İyi
Mal kuzenim
Ya popoma olma bunu gerizekalı.
var. Bana
Yine
bir
Biraz
video çek
biraz da ben sürüyorum ya. Sen sürüyorsun.
çek
Seni buraya kayardım.
T R R O. Ya niye yazılmıyor? Ya mal kuzenlerim burada da. Make up şu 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 şu.
Arkadaşlar bu çocuk beni dövüyor.
Kardeşim dövüyor. Valla ben onu şimdi tokat maniye yapmaz mıyım?
Ben ona bir tokat yapıştırırım. Çal.
Neyse.
Şu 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 şu. Şuşa bukunnu ya ya ye.
<laughs>
İyu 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 ya ya.
Koti Onok diye isim olmaz arkadaşlar.
Bok bokunu ye.
Bu ne yapmış? Dur.
Ne dedin?
Koti Ona diye isim yapmış birisi. Koti Onok.
Anne, araba yap.
Neyse. Durun arkadaşlar, videoyu durduracağım. Durduramıyorum. Arkadaşlar videomuz bitti. Bir dahaki videomuzda sizlerle birlikte bebek olacağız. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.